Herkese merhaba. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Aylar yıllar sonra belki de. Kaç ay oldu ya ben en son YouTube video atalı? İki buçuk, iki buçuk ay, üç ay. Öyle bir şey oldu. Ee, biliyorsunuz geçtiğimiz hafta TOTY'ye kadar, e, TOTY bitene kadar paket biriktirdiğim için YouTube'a uzun bir süredir paket videosu atmıyordum. Ee, değdi mi buna? Pek değdiğini söyleyemeyeceğim. Ee, yani o kadar beklentimin altında bir paket açılışı oldu ki yaklaşık iki buçuk üç aylık bir paket biriktirme serüveninden sonra e, TOTY çektik mi? Çektik ama sadece Neuer çekebildim. Yani normalde şey yapacaktım. Ee, bir video halinde, özet halinde atacaktım bunu YouTube'a. Ancak atma ihtiyacı bile hissetmedim. Yani yüz K'nın üstünde, yani yüz K coin üzerinde çekebildiğim tek kart e, TOTY Neuer'di. Dolayısıyla bayağı bir e, hayal kırıklığı yarattı diyelim. Ben de bu sebepten ötürü kesinlikle e, video yapmayı düşünmedim. Ancak şunun kararını verdim. Önümüzdeki senelerde kesinlikle kesinlikle e, TOTY için paket biriktirmeyeceğim. Yani aradaki promolardan bir şey gelirse gelir. Geleceği varsa geliyor zaten. Yani atıyorum Headliners eventinden diyorsun Zaha çekiyorsun. altı yüz yedi yüz K ediyor zaten. Benim TOTY'de çektiğim şeyden çok daha fazla para ediyor. Ya arada en azından kadroyu değiştirme fırsatın oluyor. Öyle bir e, saçmalık oldu en azından bu sene. Tabii şans biraz da, çekenler çekiyor. Çekemeyen çekemiyor. E, yapacak bir şey yok. Ancak dediğim gibi artık bundan sonra en azından e, düzenli ödül videosu YouTube'a gelecek. E, ben bugün head, şey eventini bekledim. Future Stars eventini bekledim. Ciddi anlamda e, bayağı güzel kartlar çıkmış. Bayağı da pahalı kartlar var aslında düşündüğünüzde. E, tutturabilirseniz çok çok iyi bir event olduğunu söyleyebilirim. Ya şu Camavinga özellikle tam bir TOTY Kante havasında bir kart olmuş. E, bir bakın şeye bakalım istiyorsanız. E, bir Team of the Week'e bakalım. O kadar unuttum ki şeyler nerede. O, onu bile bilmiyorum yani. Squad Battles'tan mı görüyorduk? Nereden bakıyorduk? Onu bile bilmiyorum yani. Ee, Team of the Week. Buradan bakalım. Ee, baktığınız zaman yani burada para edecek birkaç tane kart var gene. Özellikle Salah kartı göze çarpıyor. Belki Martinez kartı da para ediyordur ama e, sadece iki kart var diyeyim. Cancelo da belki bir tık para ediyordur. Ee, live kart da var gerçi bunun ama dediğim gibi çok da çarpıcı bir Team of the Week değil. Ben gene ne olur ne olmaz paketleri açacağım. Total paketini de açacağım. Geçtiğimiz hafta yirmi altı yaptık. Ee, ödülleri almadık tabii daha. Burada hemen şeyleri görüyor, pickleri oluyor, görüyor olmamız lazım. Bizim pickler nereye gitti? Bizim üç tane pick vardı. Aa, nasıl yapacağız onu?
Nerede lan pickler? Paket açmaya çalıştığımda galiba şey diyecek ama muhtemelen aynen aynen tamam şimdi. Geçen hafta yirmi altı yaptık. yirmi altı dört. Ee, yayın dışında oynamıştım. Pek de e, biraz şanssız bir matchmaking'e denk geldim. Bir Inter'in oyuncusuna denk geldik. Bir Serratinho'ya denk geldik. Bir tane e, Aylıkta top iki yüze girmiş bir oyuncuya denk geldik. E, bir tanesini yensem de diğer ikisini yenemedim. Onun dışında iki tane de şanssız maç geçirdim. Yani yirmi sekiz yirmi dokuz yapmam çok şey değil, çok sıkıntı değil, çok zor değil ama e, artık düzenli olarak o seviyeyi tutturmak istiyorum. E, yine yirmi altıda kalmak bir tık üzdü. Tabii patch'ten sonra yirmi yedi yapmıştım. E, daha sonraki hafta yirmi altı yapınca bir tık üzdü. Bakalım kırmızılardan ne gelecek? Buradan çıkacak hiçbir kart zaten kadromuza giremeyecek. Ama biz gene de kırmızılarımızı açalım. E, S S geçmeyelim. Bunlar kim? Fransız. Debuchy. Gel bakalım. İkinci player pick'imiz. Buradan gene aynısı galiba. Suçek. seksen altı. Hoş gerçi bunların hepsi zaten kırmızı upgrade'e gidecek zamanı geldiğinde. O yüzden çok da bir şey ifade etmiyor. Andre, bu kartı da alalım. Ve de ee, kırmızı picklerimizi almış olduk böylelikle. Sizin için Marquee Matchups yaptım. Arkadaşlar dün Marquee Matchups yaparken yanlışlıkla Fenerbahçe Galatasaray paketini açtım. Yanlışlıkla. Ve üstüne skipledim paketi. Ve içinden yani doksan beş Pele çıktı. Ben böyle bir şey yaşadım hatta. Yani daha önce yani bu sene Prime şey, Prime işte. Bu sene Icon çekemedim diye ağladım sürekli. Abi dün yaşadığım şeyi anlatamam. Ben bir kırk beş dakika falan kendime gelemedim. Ee, yanlışlıkla açmamın şeyinden hani de skipledim. Abi hatta walkout geldi, niye skipledim falan. Bir anda öyle gözümün önünde Pele geldi. doksan beş Pele. Tamam. Tamam, sakin ol ama çığlık atmamaya çalışıyorum böyle. Ne yazık ki bunun görüntüsünü e, herhangi bir şekilde alamadım. Yani sadece kartın resmini çekip şey atma, Twitter'la atmakla yetindim yani. E, hala neden böyle bir kart çıktı, neden böyle bir şey oldu bilmiyorum. Geçen sene mesela en çok açtığım en değerli kart galiba, ya TOTY Ronaldo açtım da bu dönemde açtım. Yani TOTY döneminde açtım en değerli kart. Oyunun bu döneminde açtım en değerli kart. TOTY Mane'ydi. O da iki nokta yedi milyondu galiba. Bir Mid Pele bayağı bir şey oldu. Garip geldi yani. Dolayısıyla yani biraz şey TOTY paket açılışının yaralarını sardı diyebilirim. Hatta onu sattım bugün. Yerine de zaten Mbappe'den kurtulmak istiyordum. Gold Mbappe'den. Onun yerine de kaça almışız bunu? yedi milyon yüz elli bine de TOTY Mbappe almışız. Gerçekten kadro çok güzel oldu ya. Şaka maka çok güzel oldu. Şu saatten sonra niye upgrade edeceğiz? Şu saatten sonra upgrade edilecek. Yani şurası zaten Kimmich, Mbappe, Vieira oyun sonu. Ee, şu an Neymar olabilecek en iyi kart. Davies oyun sonu. Ee, şu an bunu buna para biriktireceğiz artık yani. Artık bu krala para biriktireceğiz. Ee, belki savunmayı değiştirmek isteyebilirim bir noktada. Ancak bakacağız. Ee, Dediğim gibi çok güzel kadro oldu. İnşallah W L'de de e, güzel sonuçlar alabiliriz bu kadroyla. Neyse şu paketleri açalım. E, on iki tane paketimiz var. Ne varmış? Ha, satılabilir aldım yine paketleri. Şu Marquee Matchups'ları ve bir tane draft atmıştım hatta. Onun şeyi var. elli K bir tane oradan geldi. Belki değişik renkte bir şey görürüz bugün. Hayırlısı. Consigli. Geç. E, şeye de baktım bu arada. Açıkçası Future Stars kartı tutturursan direkt e, yani oynanabilecek güzel kartlar var. Kesinlikle bence e, dikkat edilmesi gereken bir promo. Özellikle düşük ratingde, yani düşük rating seksen sekiz seksen dokuz ratingde bazı kartlar var. E, elemeler için de özellikle ilgilenen arkadaşlar varsa kesinlikle göz atsınlar bence. Çok çok güzel bir promo gibi duruyor şu anda. İkinci paketimiz. Ben bu arada dünkü açtığımız şeyden sonra gerçekten bugün hiçbir şey beklemiyorum yani. Bugün bir şey çık- çıkmamalı zaten. Kim bu? Debussy. Nasıl okunuyorsa artık bilmiyorum. Inform seksen iki Inform. Belki sağ kanat Fransız seksen iki Inform bir noktada para edecektir. O yüzden bunu satmanın pek bir mantığı manası yok şu anda. Güzel. Böyle paketten bunun gelmiş olması. Premium Gold Players Pack, Mega Pack. Burada şeyler var. Marquee Matchups'lar var. Marquee Matchups'ları açalım o zaman ya. Hatta şey bugün gelen challenge'ları da yaptım. Ee, turnuva challenge olmuş galiba. Onun paketleri. Evet. Zaten oyunun vereceği paketten ne bekliyorsun? Lucas Vazquez. Tamamdır. Oğlum, geçen sene bu şey değil mi? Future Star'dı bu. Geçen sene Future Star'dı galiba. Okey. Rare Electrum açalım o zaman. Rare Electrum. Rare Electrum. Ya bugün yani gerçekten walkout görsem şanslıyım ya. Ben herhalde bir ay falan walkout görmemem lazım benim. Vlasic. O yüzden çok da ümidimiz yok paketlerden. Kesinlikle totem yapmıyorum bu arada. Yani dün çekeceğimi ben çektim. Keşke videoda çekmiş olsaydım. Keşke gösterebiliyor olsaydım size. Ancak ne yazık ki bunu videoya alamadık. İnşallah bir dahakine diyelim. Premium Gold Players Pack bu gelsin. Board verecek. Portekiz, kaleci Lopez. Mi? Yok. Patricio. seksen dört. İyi. İyi yani ne diyeyim. İyi.
Neyimiz kaldı? Büyük paketler bekliyor. Büyük paket dedim de Ultimate Pack falan. Ultimate Pack ve Jumbo Rare'den de zaten bıktım bu şey ya geçen hafta. Açıyoruz açıyoruz, bir şey gelmiyor. Üzdü biraz yani. Gene board. Stoper Cene. Yok. Kim bu? Matip mi? Matip. seksen üç Matip. Bu da seksen üç ama altmış pace oynanmıyor be hacı be. Bilemem. Ulan nesi bunun seksen üç bu kart? Niye seksen üç yapmışlar? Bir de defans seksen beş bir tek. Klosterman. Bu karttan çok memnunum ya. Seneye acaba upgrade alır mı bu? Klosterman seksen üç olsa var ya, Bundesliga uzun süredir Bundesliga'daki en iyi stoper falan olur yani Klosterman. Bunu da açalım. Premium, şey Prime Electrum Players Pack. Electrum'ları seviyorum genel olarak da. Ya çok güzel oluyor ya çok kötü oluyor. Evet, bakınız çok kötü. Board bile vermeyecek. Rare verdi sadece. Pickford. Ay. En azından ödül açıyoruz abi artık. En azından artık ödül açıyoruz. otuz beş K'lık mega paketimiz. Mega pack. Bu mega başka mega mı? Yok. Bu da bildiğiniz megalardan. Boş. Hamşik. Güzel. Okey. üç tane rare player oyun, yani şeyimiz var. Oyuncu paketimiz var. on ikili, yirmi dörtlü, otuzlu. Bir tane de Premium Team of the Week Pack. Sıradan açalım. Rare Players Pack. elli K'lık pakettir kendisi. Gene walkout bırakmaz. Board verdi. seksen beş olsun bari. seksen üç verdi onda. Yok, seksen dört. Tagliafico. Mi? Yok. Acuna. Evet. Bunda artık seksen dörtten seksen üç fake yiyoruz ya. Artık o, o noktaya kadar düştük yani. Yapacak bir şey yok. Geçelim bunu da. İlk bunu mu açsam aslında ya? Neyse, o sona kalsın. Jumbo Rare açalım. Lan bir tane walkout görelim bari be. Walkout. Normal walkout verecek. Uruguay Suarez. Suarez seksen yedi. Kafi. En azından walkout gördük. Şimdi bunu gördük diye Ultimate'dan vermeyecek değil mi walkout? Back to back walkout atmıyor çünkü genelde. Arkasında ne var? Trapp var. Lucas Moura var. Davies var. Kral TOTY'de geleydin keşke. Bunları yukarı atalım. Ve de e, son oyuncu paketimiz, son yani normal oyuncu paketimiz Ultimate Pack. Division bir Rank birden gelen Ultimate Pack. Back to back walkout'umuz var. Back to back walkout'umuz var. Inform.
Portekiz S T. Düşünsene. <laughs> Portekiz S T diyor. Andre Silva geliyor. Keşke kardeşim inform olmasaymışsın keşke ya. Portekiz S T'de Ronaldo var herhalde. Gold olan şu anda. Komik olurdu biraz. Arkasında bir inform daha var. seksen dört, seksen üç, seksen dört Coman. Kopya ne var? Kral. Kopya güzel bir şey olamaz herhalde. Aynen. İlk on birimizde gold oyuncu kalmadığını düşünürsen. Yani informlu paket. Devam. Son paket, son inform paketimizi de açalım. Ha, buradan gelirse sevineceğim herhalde bir Salah var. Ama o da çok nadir herhalde gelme ihtimali. Biz walkout görelim. üç tane walkout olmaz tabii üst üste. Ee, walkout görmüyoruz ve de bu haftayı da böyle tamamlamış oluyoruz. Neyse abi kafi. Yani dediğim gibi en azından bundan sonra paket açacağız. Bol bol paket açacağız. Ben biriktirin de bu arada sizler için yani, ya da yok lan biriktirmem. Biriktirmem. Şaka şaka biriktirmem. Ee, eventler varken falan biriktirmem paketi ya şey için. Ee, paket videosu için. Neyse en azından e, buradan herhalde bir yani yüz yüz elli k falan çıkmıştır informlarla şuyla buyla falan filan. Artık yavaş yavaş dediğim gibi TOTY Ronaldo'ya biriktireceğiz. Çok uzun bir yolumuz var. Ha, benim tahminim bir, bir buçuk aya falan biriktiririm ben bunun parasını. Ee, TOTY Ronaldo aldıktan sonra da herhalde e, ya bunun Toti'sine giderim ya da bunun e, şeyine giderim. Optimus Prime diyeceğim artık. Moments kartına giderim. Tabii Neymar'a özel bu, yani arada Neymar'a özel kart çıkarsa Neymar'ın özel kartına giderim. Ee, kafalar çok karışık. Ama kadro dediğim gibi çok güzel oldu. Ee, özellikle dün çıkan kart sonucu Mbappe'yi almamız çok çok iyi oldu. Kadroda iki tane kişi, iki oyuncu eksik kimya oynuyor. İki Portekizli. Onun dışında eksik kimya oynayan da yok. İnşallah e, Twitch'te yapacağım yayınlarda da bu kadro ile güzel maçlar çıkaracağız. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Ee, uzun sürenin ardından e, YouTube'da video yapmak da güzel bir duyguydu. Bir sonraki videoda artık görüşmek üzere. Hoşçakalın.